Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber
Evet. Part 2'yi çekiyoruz Rainbow Friends'in.
Evet arkadaşlar, yeşilliğe geçmiştik hatırlarsanız en son. Şimdi yeşilde arkadaşlar Food Parks var biliyorsunuz.
Yemek yemek.
Evet.
Kemik yani. Yeşilli burada. Gördüm kolumu.
Dikkat et. Dur ablacığım, dur dur dur.
Kapıyı açtı. Blue geldi. Arkadaşlar şu anda görüyor zaten. Arkadaşlar ben hastayım biraz. Yani söyleyeyim. Değil mi?
Gitti yeşille.
Oradaydı. Blue ve yeşil de orada. Aa, orada bir yemek vermiş. Alak. Arkadaşlar biraz hasta gibiyim. Hastayım da. Ondan ara sıra diye ses çıkabilir. Özür dileriz ama çıkabilir. Değil mi?
Evet arkadaşlar. Ben aldım ablacığım buradakilerin hepsini. Yavaş.
Oradakini almışsın sen. Tamam. Ben senin yanına geliyorum ablacığım. <clears throat> Mavi okları takip etme ablacığım. O tiyatroya götürüyor biliyorsun zaten.
Evet arkadaşlar.
<clears throat> Onu ben alayım mı? Alayım yeşil diye nerede? Sen neredesin?
Ben şu an tiyatrodayım. Bayağı bir kutu aldım ablacığım. Ay pardon arkadaşlar, kutu değil, yemek. Şimdi bunları koyacağım ben.
Oyuncak peluş sesi geliyordu. Freddy'nin sesi gibi geliyordu. Diye bir ses geliyordu. O mu? Ha?
Hı.
O ses mi? Tamam. Civciv sesi geldi lan.
Evet.
Nerede? Aa, blue blue. Adım kutudan çıkma, blue var.
Çıktım yanlışlıkla, geri girdim ama.
Görmedi seni. Hop. Nasıl kestirme yaptım ama. Değil mi?
Hı hı.
Beni gördü, ben gittim. Ablacığım.
5 tanesi olmuş oldu arkadaşlar. Yeşili burada.
Yeşille mi hareket etme o zaman.
Tamam.
Gitti mi?
Yeşili geliyor.
Kaç ablacığım.
Ayak sesi geldi.
<clears throat> Ablacığım şey dolap olan yerlere gidelim. Çünkü yeşilli dolapta görmüyor. Şapşık ya. Alayım oradan incene buradan direkt gitseydin ya. <clears throat>
Sakın kutudan çıkma abla.
Aa, burada yemek varmış, aldım. Benim 8 yemek oluyor. <clears throat> O zaman 9, 10. <clears throat>
Sen oradan git ablacığım, ben de.
Aa, 11 oldu. Yeşilli burada galiba. Aa, yemeğin arkasında yazı var. Bir şey yazıyor ya. Yemeğin arkasında bir şey yazıyor. Anlayamadım. Sansürlemişler. <clears throat>
Mavili orada mı?
Mavi bakayım. Burada değil. Rahat.
Geliyor şimdi.
Niye rahat dedim ki ben? Değil mi?
Bilmiyorum. Hadi ablacığım yukarı çıkalım şimdi.
Oğlum yeşil de burada çok duruyor. <clears throat>
Ben senin öksürdüğün yerleri keseceğim bu arada.
Hı?
Öksürdüğün yerleri keseceğim.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Olmaz, tamam, bir şey olmaz. Kesme oraları. Evet arkadaşlar. Devam ediyoruz. <clears throat> Arkadaşlar adınızı okurum. <clears throat> Adınızı yazın, adınızı okurum. Değil mi?
Evet arkadaşlar, videolarda adlarınızı okuyabiliriz.
Zaten Rainbow Friends Part 1'de yazmıştım.
Yeşili geliyor ablacığım. Yeşili burada.
O zaman merdivende durdum ben. Bir de benimki oynuyor. <coughs> Gitti mi? <coughs> Geldim ben de.
Bu odaya gireceğiz. Öbür odada yeşili var.
Yeşil de o kadar da nedense saf değil, değil mi?
Evet. Çünkü arkadaşlar blue kör. Ama yeşil kör değil.
Aa, benim ekran dönmüyor. Dur düzelteyim. Lan kutu yüzünden dönmüyormuş. Aa, dönmüyor. Neyse böyle devam edeceğiz. Ne yapayım? Dönmüyor, takılı kaldı. <coughs> Neyse bitirmemize zaten az kaldığı için.
Evet. Arkadaşlar part 3'te de ne vardı ablacığım?
Turuncu.
Turuncuyu da çekeceğiz part 3'te.
Zaten ondan sonra dördüncü de oyun bitiyor.
Evet arkadaşlar.
Yani hepsi saldırıyor, ondan sonra bitiyor.
Ben sonunu bilmiyorum. Sonunu oynamadım ben.
Ablam nasıl biliyor musun? Blue bizi kovalıyor. Biz engeller var. Biz tünelde gidiyoruz. Blue da tünelde gidiyor. Pasta var. Parti yapalım diyor ama Blue uyanıyor balonlardan. Sizi kovalıyor. <coughs> Yani <coughs> ondan sonra şey yapıyorsun.
Blue burada ablacığım.
Kaçıyorsun, engeller falan var tünelde. Ondan kurtulmaya çalışıyorsun, anladın mı?
5 kaldı. Sende kaç tane var?
2. 3 daha bulacağız.
Arkadaşlar bu video birazcık kısa olacak sanırım.
Çünkü oraları göstermedik ama uzun da kötü. <coughs>
Arkadaşlar aslında part 3'ü de şimdiden oynayabiliriz.
Alayım ama benim ekran dönmüyor ya.
Ha.
<coughs> Şu anda dönmüyor ya. Bug'a girmiş benim ekran.
Bir şey yapalım. Oyunları çektikten sonra oyunu açıklayalım. Yapalım. Part 3.
Evet arkadaşlar, şu anda devam. Ah! <coughs>
Devam ediyoruz arkadaşlar. Ben bir tane kutu buldum.
Benim ekran dönmüyor be.
Yani 2 kaldı arkadaşlar.
<coughs>
Yeşilliği şu ana kadar çok fazla görmedim.
Ya, galiba uyuyor. <coughs> Aldım, ekranım şimdi dönmüyor ya. Göremiyorum hiçbir şey. <coughs>
Yeşilli geliyor. Bay bay, gördü seni.
Ay dolapta ol. Aa, Blue beni görmüş. <clears throat> Dolabın içine girdi be. Beni öldürdü. <clears throat> Yeşil gitti mi?
Bilmiyorum.
Çıktım.
Son iki tanesinin yerini görüyorum ama nereden gideceğimi pek bilmiyorum.
Aa, yeşilli burada. <clears throat> Dolaba girdim. Alayım o zaman, onları sen koy. Benim ekran dönmediği için, tamam mı? <clears throat> Ha?
Tam sende var mı kutu?
Yok, sıfır kutu.
Tamam ablacığım.
<clears throat> Ha?
Tamam ablacığım.
<clears throat> Niye bir şey soracağım? İlk dolapta ölme koymamışlar. Toksik koymamışlar.
Evet.
Toksik olsaydı nefes kesilip ölüyoruz çünkü. Toksik bilmeyenler için Türkçe'ye çeviriyorum. Nefesin demek.
Evet. Ben de bilmiyordum. Bayram Ege'den öğrendim.
Toksik biliyorum ki. Nefes
Arkadaşlar son kutularımızı koyuyorum.
Nefes barı dolarsa işte ölüyorsun, öyle bir tane oyunlara koyuyorlar. <coughs> Evet arkadaşlar, koyuyor.
Yeşilli var bir saniye.
Yeşil de öldürsün mü beni? Kim öldürdü?
Beni.
Ne? Kutuda mıydın?
Evet.
İyi de kutuda öldürüyordu dedim ya sana.
Dur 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 dur.
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar Bayram Ege son kutuları da alacak. Yani ben öldüğüm için.
Aa, beni de öldürdü lan.
Neyse arkadaşlar, o zaman zaten ikinci bölümü biliyorsunuz, yeşilliği tamamlıyoruz. O zaman arkadaşlar turuncuda görüşmek üzere. Yani part 3'te görüşmek üzere.
Bay bay.
Bay bay.
Bay bay. Size görüşmek üzere.